YÖK Başkanı'ndan yüz yüze eğitim açıklaması, hazırlıklar tamamlandı. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, Yükseköğretim Kurulu YÖK Başkanı Erol Özvar'dan bir son dakika açıklaması geldi. Yüz yüze eğitimle alakalı hemen ayrıntıları aktaralım. Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimat vermesi halinde üniversitelerde Nisan'da yüz yüze eğitime geçilecek şekilde hazırlıkların tamamlandığını söyledi. Şu şekilde açıklama: YÖK Başkanı Erol Özvar, Nisan ayında yüz yüze eğitime geçilecek şekilde çalışmalarımızı tamamladık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimat vermesi halinde önümüzdeki ay üniversitelerde yüz yüze ve hibrit eğitime geçebiliriz açıklamasını yaptı. Evet, tekrar edeyim. YÖK Başkanı'ndan yüz yüze eğitim açıklaması geldi. Hazırlıklar tamamlandı. Her an yüz yüze eğitime başlayabiliriz açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat vermesi halinde önümüzdeki ay üniversitelerde yüz yüze ve hibrit eğitime geçebiliriz açıklamasında bulundu YÖK Başkanı. Gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.